Aman canım, bu menopozu da amma büyük konu yaptınız. Benim annemler sessiz sedasız girmişlerdi gibi çok, çok değil ama arada bir böyle e, yorumlar alıyorum. Şimdi benim bu konuda söylemek istediklerim var. E, evet, bizim annelerimiz sessiz sedasız girdi. Bizimle bunu paylaşmadılar. Belki kendi aralarında bile konuşmadılar arkadaşlarıyla, kardeşleriyle. Çünkü bu ayıp, konuşulmaması gereken, gizli kapılar arkasında konuşulan bir konuydu. Neden? Ee, kadının üremesinin durması ve bitmesi e, ayıp bir şey gibi. Toplumlar kadının güçsüz olduğunu, gücünün alındığını bilmek ve kabul etmek istemiyor. Halbuki e, doğurganlık evet bir güç veriyor ama doğurganlığın durmuş olması artık bir e, gücü elinden aldığını göstermiyor. Kadın başka bir taraftan gene güçlü olmaya devam ediyor. Fakat böyle bu işte yerleşmiş kurallardan dolayı adı konmamış e, kurallar diyelim ve sadece bizde değil, dünyanın her yerinde. Afrika kabilelerinden tutun Amerika'ya kadar bu konu konuşulmayan bir konu. Konuşulmadığı için de onların neler yaşadığını bilmiyoruz. Belki bireysel olarak sorduğumuzda ya artık işte unuttular ya geçti üzerinden ya biraz ateş bastı falan geçti gitti deniyor. Çok bilemedik biz bunları, çok bilmedik. Ama burada asıl bir konu var. Ee, bizi, bizim şu andaki perimenopoz ve menopoz dönemimizin annelerimizden farklı olmasının nedeni, onlar menopoza girerkenki dünya ile şimdi biz girerkenki aynı değil. Onlar bizim kadar mavi ışığa, ekrana maruz kalmadılar. Biz sabahın körü şu, yani saatimize bakmıyoruz da ilk baktığımız şey telefon, saat kaç ya da uyanayım mı, oradaki bir mesaj. Buradan başlıyoruz. Hayatımızı kazanma şeklimiz ekranlarla. İşimizi, gücümüzü, alışverişimizi, her şeyi ekranlarla yapıyoruz ve dizimizi ekrandan seyrediyoruz. Evet, belki onlar televizyon seyrediyordu ama televizyon ta oradaydı, uzaktaydı. Bizim şuramızda. Çok fazla ışığa maruz kalıyoruz. Çok fazla radyomanyetik alana maruz kalıyoruz. Çok fazla iletişime maruz kalıyoruz ve çok hareketsiziz. Ve de çok fazla işlenmiş gıda var hayatımızda. Dolayısıyla annemin büyüdüğü gıdalarla benim büyüdüğüm gıdalar aynı değildi. Belki o annesini emdi veya işte ne yenirdi yetmiş sene önce, onları yedi. Ben ne yedim? Ben hazır mama yedim. Bildiğiniz kavanozdan hazır mama yedim. Dolayısıyla benim vücudumun gelişimiyle onunki aynı olmadı. Ben devamlı e, telefonlara maruz kaldım. Gece uykum bölük. Biz uyuyor olduğumuzu düşünsek de hani gözümüzü kapadık ve sabah uyandık diyoruz. Belki diyebilirsiniz ki ya hayır, benim uykum çok iyi.
Bu ekran ışığına eğer günde yedi sekiz saatten fazla maruz kalıyorsanız, buna bilgisayar, tablet, cep telefonu hepsi dahil, hiçbirimizin uykusu kaliteli bir uyku değil. Biz uyuyoruz, gözlerimiz kapalı ama beynimiz uykuya dalamıyor. Hele ki yatağın içinde hala televizyon seyretmek, yatağın içinde hala YouTube videosu izlemek. Umuyorum beni şu anda yatağın içinde uykuya dalmadan önce izlemiyorsunuzdur. Çok yapılan bir şey. iki saat, üç saat sonra derin uykuya geçmesi gereken beyin o kadar çok alıcıya maruz kalıyor ki geçemiyor. Geçemediği için iyi bir, e, hormon sistemimiz çok bozuluyor. O yüzden bizler daha fazla semptom yaşıyor olabiliriz. Aranızda hiç yaşamayan da olabilir ama çok ağır geçiren de olabilir. İşte depresyon, anksiyete hep anlattığım, e, aşermeler, eklem ağrıları, e, uyku sorunları, e, çok ağrılı regller, yoğun baş ağrıları. Yani menopoz dediğimiz şey sadece, e, ateş basması değil. Bütün bunlardan ibaret ve o kadar farklı bir hayat yaşıyoruz ki hele ki bir de, e, işlenmiş gıda da yiyorsak, ne bileyim işte o paketli gıdalar marketlerdeki, e, gofretler, e, her gün dışarıda ne yediğimiz belli, içine ne koydukları belli olmayan şeyler. E, dolayısıyla bizim, e, e, geçiş sürecimizin arasındaki açılan boşluk çok daha fazla artıyor. Bir tane daha bir şey var, e, söylemek istediğim, e, hareketsizlik. Şimdi, e, bizim ailelerimiz, bizim annelerimiz bizden daha hareketliydi. Bizim gibi on saat bir bilgisayarın başına oturup çalışmamazlık yapmıyorlardı. Ya da bir aplikasyondan eve, e, domates soğan söylemiyorlardı. Gidiyorlardı markete, alıyorlardı, taşıyorlardı. İşte kimisi ekiyordu, biçiyordu. Çocukların peşinde koşturuyorlardı. Servisler gelip almıyordu çocukları. Anneler, babalar götürürdü. Çok daha hareketli bir hayattı. Böyle bu kadar çok araba yoktu onların hayatında. Otobüse yürüyorlardı ya da bazı şeylerini aynı eski insanın yapıyor olduğu gibi yürüyerek hallediyorlardı. Şimdi bizim oturma saatimize bakın. İnsan bedeni oturmak üzerine tasarlanmamış. İnsan bedeni hareket üzerinden işliyor ve otu-, her, e, oturduğumuz süreç bizim hormonlarımıza büyük bir zarar veriyor. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımızda annemin menopoza girme şekliyle benim menopoza girme şeklimin arasında dağlar kadar fark oluyor. Ana konu bu. Bunu kaçırmayalım. Aman da siz de ne kadar çok ses getiriyorsunuz, ses yapmaya çalışıyorsunuz demeyelim. Aramızda çok büyük bir fark var çünkü. Umarım sizde yoktur ve umarım sizin için çok daha kolay bir geçiş oluyordur. Eğer varsa aşağılarda yorumlarda buluşabiliriz.